Evet, uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhabalar. Akademik matematik videoları bir süredir olimpiyat serisinden dolayı aksadı fakat geri döndüm. Bugün sizlerle birlikte Neredeyse İmkansız İntegraller serisinin bir yeni bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar, Neredeyse İmkansız İntegraller serisini ben yazın matematik köyüne gittiğimde başlatmıştım ve orada pek çok güzel integralin sonucunu bulmuştuk. Zordu bu integraller ama üstesinden gelmiştik. Özellikle harmonik seri ve logaritma fonksiyonları ile ilgili oldukça fazla integral vardı ve bunları bizim bildiğimiz elementer yollarla çözümlemeye çalışmıştık. Zaten bu video serisinin amacı da buydu. Yani bizim karşımıza gelen integralleri acaba bizim bildiğimiz analizer yollarla, elementer yollarla nasıl indirgeyebiliriz? Böyle üst düzey teknikler kullanmadan nereye kadar gidebiliriz? Bizim aslında yapmamızı istediğimiz şey buydu. Şimdi önümüzde yine oldukça güzel bir integral var. Bu integralin sonucu oldukça ilginç ve oldukça güzel. Fakat bu integralin sonucunu anlayabilmek için sizi kanalımdaki bir diğer videoya yönlendireceğim. Yüksek ihtimalle şurada, bunu da yapmayı çok sevmem ama şu sağ üstte olması lazım. Bir video koymuş olacağım oraya. Euler Mascheroni sabitinin varlığı ve o varlığı nasıl elde ettiğimizle ilgili güzel bir video. Euler Mascheroni sabitinin tanımı orada önemli olan. Bu integralde de bizim karşımıza çıkacak ve cevap Euler Mascheroni sabitinin toplamsal tersi olacak. O yüzden o videoyu izlemeniz öncelikle tavsiye edilir. Peki. Şimdi integralimize geçelim. Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi x çarpı ln x dx. Şimdi arkadaşlar, insanın aklına gelen ilk şey ne? Tabii ki de değişken değiştirme, değil mi? Peki değişken mesela ne değiştirebilirim? Ln x'e u desem, e üzeri eksi x'e u desem, ln x ve e üzeri x arasında akrabalık böyle var gibi, hani değil mi? Mesela ln x hani sonuçta üstel fonksiyonun tersi logaritma diyoruz ama u dönüşümü atadığımızda herhangi birine güzel bir şey elde edeceğimiz şüpheli. Yani güzel bir sonuç gelmeyecek. İnsanın aklına bir diğer gelen yol, ben o zaman şey yaparım değil mi? Mesela integration by parts, yani kısmi integrasyon yaparım. Şimdi ln x'e Lapti kuralı var değil mi? Logaritmikle başlıyor. E, e, siz burada ln x'e u dediğiniz zaman, e üzeri eksi x'e de e, dv dediğiniz zaman oradan türevlerden sürekli bir bölü x, eksi bir bölü x kare, ondan sonra iki bölü x küp, sonra eksi altı bölü x üzeri dört falan gibi ifadeler gelecek. Ve e üzeri x'in ne yazık ki integralinden o ifadeleri sadeleştirecek bir değer çıkmadığından kısmi integrasyonu sonsuza kadar uygulamanız gerekecek ve elinize hiçbir sonuç geçmeyecek. Kısmi integrasyon da bu yüzden pek mantıklı gözükmüyor. Peki dönüşüm yapamıyoruz, kısmi integrasyon yapamıyoruz. O halde ne yapalım? E, bu bunun çözümünde arkadaşlar gamma fonksiyonlarını kullanıyorlar. Ama ben gamma fonksiyonlarına girmeden daha herkesin anlayabileceği ya da analiz öğrencilerinin anlayabileceği bir şekilde bu integrali çözmek istiyorum. Gamma fonksiyonuyla çok daha rahat çıkabilir ama gamma fonksiyonunun özelliklerini bilmek de başlı başına bir sıkıntı. Çünkü çok büyük bir konu gerçekten. Öyle kolay bir konu da değil açıkçası. İsterseniz elimizden geldiğince çözmeye çalışalım. İlk adımımız arkadaşlar şu olacak bu integrali çözmek için.
Öncelikle e üzeri eksi x ifadesinin biz limit tanımına bakalım. Arkadaşlar e üzeri eksi x'in ben neye eşit olduğunu biliyorum. Limit n sonsuza raksarken bir eksi x bölü n üzeri n. Buradaki x herhangi bir reel sayı, bir değişken olarak da atayabilirsiniz. Çünkü bu düzgün yakınsak bir dizi. Bu sebeple her x reel sayısı için gerçeklenir. Bu sebeple n sonsuza giderken bir eksi x bölü n üzeri n ifadesi e üzeri eksi x'in değerine eşit. Bu limiti burada integralde yerine koymak istiyorum. Şu anda farklı hiçbir şey yapmıyorum. Yani limiti dışarı almıyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Sadece e üzeri eksi x gördüğüm yere bu limit değerini yazmak istiyorum ki bunu yapabilirim. Çünkü e üzeri eksi x gerçekten de buna eşit. O yüzden bu hatırlatmadan sonra bu integrali bir kez daha yazalım. Ne olacak? Sıfırdan sonsuza gelecek. Şimdi e üzeri eksi x yerine bunu yazıyorum. Limit n sonsuza giderken ne olacak? bir eksi x bölü n üzeri n, sonrasında da ln x dx gelmiş olacak. Peki bu hatırlatmamızı silelim. Şimdi buradan sonra e, analizciler ve bu tarz integrallerle uğraşanlar iyi bilir. Genelde kuvvet serileri ve limit olduğunda integralin hemen dışına almak isteriz. Çünkü integralin dışına aldığımızda işler bir anda çok kolaylaşır. Ama bunu yapabilmek için çok güçlü şartlara ihtiyacımız var. Öyle kafamızın istediği gibi serileri integrallerle yer değiştiremeyiz. Onun için neye ihtiyacımız vardı serileri değiştirmek için? Fubini teoremine ihtiyacımız vardı değil mi? Fubini. Fubini teoremleri vardı. Fubini teoremleri yardımıyla seriler ve integrallerin arasındaki bağlantıyı çözmüştük ve onların yerlerini değiştirebiliyorduk. Analizde, analiz ikide, üçte bunu görmüş olmanız lazım. Peki burada ne kullanacağız? Arkadaşlar burada limit durumu var. Limit durumunda Fubini teoremi işe yaramaz. Fubini teoremini daha sonra kullanacağız ama burada limitin yerini değiştirmemiz için şuradan da biraz e, kopya çekiyorum. Arkadaşlar e, Lagrange Lagrange konverjans konverjans e, testine ya da teoremine ihtiyacımız var. Bunun İngilizce, bunu bu şekilde aratırsanız bulamama ihtimaliniz yüksek Türkçe kaynaklarda. O yüzden ben buraya e, Dominated Convergence Theorem yazıyorum. Bu şekilde aratırsanız Wikipedia gibi sitelerde ya da Wolfram Alpha gibi, Mathematica gibi sitelerde ya da Reddit forumlarında da çok dolaşıyor, bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu teorem ispatı oldukça karmaşık çünkü üst düzey analiz bilgisi gerektiriyor. Ama e, burada bizim işimiz integrali çözmek. O yüzden bunu inanılmaz büyük teoremi kullanacağız ve işimiz ne kadar rahatlayacak göreceksiniz. Bunu araştırabilirsiniz. Belli şartlar var tabii ki. Bir F N e, fonksiyon dizisi için belli şartlar sağlandığında limit ve integralin yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Lagrange konversiyon testi ya da dediğim gibi Dominated Convergence Theorem diye araştırabilirsiniz. Peki bu şartların sağlandığını ben size e, taahhüt ediyorum. Nereden bakacağınızı da söyledim. Şimdi limitin yerini değiştirelim. Şimdi limitin yerini aldım dışarıya. Limit n giderken sonsuza. Arkadaşlar buradaki integralin sınırını da n'ye bağlı yazabilirim. N'ye bağlı yazıyorum. Çünkü zaten n sonsuza ıraksarken biz biliyoruz ki genelleştirilmiş integrallerde bu tarz sonsuz durumları olduğunda limit kullanmalıyız. Zaten burada limitimiz mevcut. O yüzden onu da n'ye bağlı şekilde yazabiliyorum. Peki burası ne haline geldi artık? bir eksi x bölü n üzeri n ln x dx haline gelmiş oldu. Şimdi ln x fonksiyonu kuvvetlerle çok iyi çalışır. Bu yüzden ben burada bir eksi x bölü n'ye bir u dönüşümü atamak istiyorum. Diyelim ki bir eksi x bölü n eşittir u olsun. Buradan dx eşittir, yanlış bilmiyorsam eksi n du gelmiş olacak. Ve burada x yerine yazacağım ifadede ne olacak arkadaşlar? bir eksi u çarpı n mi olacak? Tamam. Bu değişken değiştirmenin altında e, gelin şöyle bir ifade yazalım. Eşittir diyelim. Limit n giderken sonsuza, değil mi? İntegral sıfırdan n'ye. Şimdi burası ne haline geldi? U üzeri n haline geldi. Şimdi burada u üzeri n yazabilirsiniz. Hiçbir problemi yok ama şöyle ufak bir e, trik yapacağız burada. Bunun nedenini birazdan göreceksiniz. Euler mascheroni sabitinin tanımından dolayı burada ufak bir trik yapmamız lazım. E, burada arkadaşlar limiti yerine yazmıştık ya. Şimdi üst tarafta n var değil mi? Ben buraya n artı beş de yazsam, n eksi bir de yazsam, n eksi yedi de yazsam hiçbir sonuç değişmez değil mi? Çünkü orada sonlu sayıda terim var. Zaten limiti bire gideceğinden çarpımı değiştirmeyecek. O yüzden gelin ben şurayı n eksi bir yapayım. Burada bir şey değişmedi. Buraya da n eksi bir yapayım. Burası da u üzeri n eksi bir olsun. Bunu yapmamın sebebi Euler mascheroni sabitinin tanımından kaynaklı. Ha, bu şekilde yapmazsanız da en son zaten orada u üzeri n'yi u çarpı u üzeri n eksi bir diye yazdığınızda oradaki u terimi zaten gidecek. Sıkıntı yok. Ben şimdiden hallediyorum. Siz o şekilde de devam edebilirsiniz. Bir farkının olmadığını göreceksiniz. U üzeri n eksi bir oldu. Şimdi ln x'te ln e, x yerine ne yazıyorum? bir eksi u çarpı n yazıyorum. Buraya da ne yazacağım arkadaşlar? Eksi n du yazacağım değil mi? Dx yerine. Tabii ki buradaki sınırlar bu şekilde kalmaz. Değişken değiştirdik. Sınırları da değiştireceğiz. Şimdi sıfır yazdığımızda e, sınır yerine tabii ki x yerine ne geliyor? bir geliyor değil mi? Peki n yazdığımızda ne geliyor? sıfır geliyor. Tamam, sınırlarımız da buymuş. Şimdi bu integral arkadaşlar u'ya bağlı ve şuradaki eksi n'nin hiçbir görevi yok. O yüzden eksi n'yi dışarı almak istiyorum. Oradaki eksiyi sınırların yerini değiştirmek için kullanayım. Çünkü birden sıfıra güzel durmuyor değil mi? Sıfırdan bire daha güzel durur. Oradaki eksiyi onun için kullanayım. N'yi de dışarı limitin hemen yanına alayım. Yani bu integralin sonucunu şöyle yazayım. E, limit n giderken sonsuza n çarpı integral sıfırdan bire Ln bir eksi u çarpı n çarpı u üzeri n eksi bir du şeklinde yazmış oldum. Arkadaşlar logaritmanın kuralından çarpımı toplama dönüştürebiliyoruz tabii ki. Bunu biliyorsunuz. Limit n integral sıfırdan bire. Burasını u üzeri n eksi bir çarpı e, e, ne oldu? Ln bir eksi u artı ln n mi oldu? Peki du da gelmiş oldu. Peki buraya kadar umarım takip edebilmişsinizdir. Şimdi buradaki u üzeri n eksi biri şu şekilde bir dağıtalım. Bir işlem yapalım. Limit n giderken sonsuza ne geldi? N çarpı integral sıfırdan bire u üzeri n eksi bir çarpı ln bir eksi u du gelmiş oldu değil mi? Artı n çarpı integral sıfırdan bire integrali de parçaladım. E, ne geldi? Ln n çarpı u üzeri n eksi bir du gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Peki. Şimdi fark ettiyseniz şuradaki ln n'nin de du ile hiçbir alakası yok. Çünkü orada bir u değişkeni var. U değişkenine bağlı bir durum söz konusu değil. Dışarı aldım. Ve bunu tek bir limit altında yazarsam ve düzenlersem şunu elde edeceğimi düşünüyorum. N parantezinde. Hatta bunu da n parantezine alalım. Yani şu limit n sonsuza giderken n çarpı heh, böyle olsun. Sıfırdan bire u üzeri n eksi bir çarpı ln bir eksi u du olsun. Artı ln n çarpı sıfırdan bire u üzeri n eksi bir du olmuş olsun. Peki şu anda düzenledim ve bu şekilde gözüküyor. Hocam bu ne, daha da karıştı. Aslında daha da karışmadı çünkü şurası arkadaşlar artık hesaplanabilir durumda gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın. Şurası hesaplanabilir durumda çünkü bu bildiğimiz polinom fonksiyon türevi. Hocam ne biliyorsun? Belki n orada sıfır. Ama n sıfır olamaz. Zaten n'leri oldukça büyük sayılar için seçtik. O yüzden burada e, hani ln u gelme ihtimali söz konusu değil. E, tamam, madem böyle dedik hesaplayalım o zaman. Limit n giderken sonsuza n burada kalsın. Burası sıfırdan bire u üzeri n eksi bir çarpı ln bir eksi u du gelmiş oldu. Artı ln n çarpı ne gelecek buradan? U üzeri n bölü n ama sıfırdan bire bir integralimiz var değil mi? Yani belirli sınırlarımız bu. Peki. Tamam. Üssü bir arttır. Yeni üsse böl mantığıyla yaptık. Devam edelim. Limit n giderken sonsuza n çarpı, bunları olduğu gibi yazıyorum. Bunların bir önemi yok şu anda. U üzeri n eksi bir ln bir eksi u du artı. Şimdi dikkat, burada bir yazdım. bir bölü n çarpı ln n geldi. sıfır yazdım, sıfır geldi. Yani burası ln n bölü n haline gelmiş oldu. Bu n'yi içeride attığımızda buradaki paydadaki n ile buradaki n ne yapacak? Birbirini sadeleştirecek. O yüzden bir adım daha ilerletiyorum ve işimi tek bir integrale bırakıyorum. Limit n sonsuza giderken n çarpı integral sıfırdan bire u üzeri n eksi bir ln bir eksi u du artı ln n yazmış oldum değerli arkadaşlar. Şimdi ln n'den kurtuldum artık limitte. Hani artık işim kalmadı.
Artık buradaki son integralimi de hesaplarsam ne yapacağım? N'ye bağlı bir limit elde edeceğim ve o limitin sonucunu biliyorsam da yaşadık. Yani integralin sonucu olmuş olacak. Arkadaşlar bu tarz e, ifadeler gördüğümüzde bunu neredeyse imkansız integraller serisinin geçmiş kısımlarında da yaptık. Yaptığımız şey neydi? Oradaki ln bir eksi u'yu kuvvet serisini açmaktı ve sonrasında Fubini teoremi yardımıyla seriyle integralin yerini değiştirmekti. Yani yaptığımız iş buydu. Benzer şekilde bunu da yapalım. Şimdi burada ufak bir kopya çekmem gerekecek. Çünkü burası biraz karışık. Limit n sonsuza giderken n çarpı şimdi integral sıfırdan bire u üzeri n eksi bir diyelim. Arkadaşlar burada seri gelecek şimdi. K eşittir birden sonsuza u üzeri k bölü k. Ama e, burada yanlış hatırlamıyorsam bir adet de eksimiz olması lazım. Ona hemen bir bakayım. E, evet tabii ki de bir eksi gelecek. Çünkü orası ln bir eksi x ya. Orada eksi x'ten kaynaklı bir eksi gelecek. O eksiyi de şuraya koyayım. Tamam. Şu anda halletmiş olduk. Şimdi yapacağım şey Fubini teoremi yardımıyla seri ve integralin yerini değiştirmek. Değiştirdim. Şurası eksiyi dışarı alayım. Limit n giderken sonsuza n çarpı seri k eşittir birden sonsuza integral sıfırdan bire. Şimdi dikkat, burada u üzeri n eksi bir ile u üzeri k çarpılacak değil mi? Çarpılsın. Ne olacak? U üzeri n artı k eksi bir bölü k du gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Peki. Artık burası da hesaplanabilir durumda. Pardon, burası değil, şurası hesaplanabilir durumda çok kolay bir şekilde. Neden? Çünkü u'ya bağlı, oradaki bölü k'nın hiçbir önemi yok. Direkt üssü bir arttır, yeni üsse böl mantığını yapacağız yine. Eşittir. Eksi limit n sonsuza giderken ne olacak arkadaşlar? N çarpı seri k eşittir birden sonsuza. Şimdi ne gelecek? Üssü bir arttır, yeni üsse böl. Yani u üzeri n artı k bölü n artı k çarpı k. Bir de k'mız aşağıda var. sıfır koyduğumuzda zaten sıfır gelecek. bir koyduğumuzda bir gelecek. Yani aslında burası bir bölü ne olacak? K çarpı n artı k olmuş oldu. Arkadaşlar dikkat. Ben buradaki n'yi şimdi bu sürekli bu zamandır dışarıda duran n'yi içeri atmak istiyorum. Tamam mı? Neden içeri atmak istiyorum? Şu yüzden. Bunu içeri attığımızı varsayalım. İçeri attık. Şurası n oldu. Bunu ben basit kesirlerine ayırabiliyorum. Ve serilerde basit kesirlerine ayırma çok önemli bir işlem. Burası eksi limit. Ne olacak? N'ye giderken sonsuza. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Şurada en son bir ln n vardı ya, onu koymayı unuttuk şuralarda. En son ekleyeceğim onu. Onunla işimiz yok. Biz sadece integral hesaplıyoruz çünkü şu an. Ee, tamam. Ne olacak buradan? Kuvvet k eşittir birden sonsuza bir bölü k eksi bir bölü n artı k, doğru mu? Bakayım. Evet doğru. Tamam. Bu ifadenin aynısı bu demek çünkü. Tamam. Hocam iyi de burada şimdi limit n sonsuza giderken var. Ee, e, sonsuza giderken bir bölü k eksi bir bölü n artı k. Sonsuza n artı k orada sıfır olsa harmonik seri gelmiyor mu? Evet geliyor ama bunu biraz daha güzel gösterelim. Arkadaşlar şimdi bu ifadeyi hesaplamaya çalışırsak mesela k'ya bir verelim.
K'ya bir verdiğimizde ne olacak? bir eksi bir bölü n artı bir gelecek değil mi? K'ya iki verdiğimizde bir bölü iki eksi bir bölü n artı iki gelecek mesela. Doğru mu? K'ya mesela üç verdiğimizde bir bölü üç eksi bir bölü n artı üç gelecek. Doğru mu? Bunların hepsini daha sonrasında ne yapmak istiyoruz? Ee, toplamak istiyoruz. Burada mesela payda işlediğimizde burası n bölü n artı bir gelecek. Peki burası ne gelecek? Mesela burası da ne, ne gelecek arkadaşlar? N artı bir bölü iki çarpı, pardon bir saniye. Şuranın payda eşitlediğimizde ne gelecek ya? Burayı pay, n artı iki, iki de oradan gel. Ha, n bölü n, n artı iki çarpı iki gelecek mesela değil mi? Benzer şekilde burada da n bölü bu sefer üç çarpı n artı üç vesaire gelecek. Yani bir e, paydalar, pay kısımlarında sürekli bir n olma durumu söz konusu. Arkadaşlar bunu sadeleştirdiğimizde bu ifadeyi, seriyi sadeleştirdiğimizde elimizde şu kalacak. Eksi limit n giderken sonsuza k eşittir birden bu sefer n'ye kadar altı altı topladığımızda onlar birbirini götürecek o elemanlar çünkü zaten limiti n sonsuza gidiyor. Oradaki çoğu elemanın limiti sıfır. Elimizde şu kalacak arkadaşlar, bir bölü k kalmış olacak. Bunu bu şekilde göremiyorsak da dediğim gibi direkt hani limit n sonsuza giderken bu terim zaten sıfıra gidiyor. Geriye sadece bir bölü k kalıyor gibi de düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Ama limite bağlamak zorundayız. Buraya n yazmak zorundayız yani. Peki arkadaşlar burası bizim bildiğimiz gibi harmonik serinin e, limit hali. Şimdi benim integralim ne haline döndü? Şu hale döndü. Ne buldum? Eksi limit n giderken sonsuza k eşittir birden n'ye kadar bir bölü k, bir de en sonunda ln n vardı değil mi arkadaşlar? Aslında bu ifade şu demek. Limit, oradaki eksiyi içeri atarsak limit n sonsuza giderken ln n eksi bir k eşittir birden n'ye bir bölü k demek ile aynı şey. Peki bu bana bir şey söylüyor mu? Söylüyor. Arkadaşlar şunu hatırlatalım. Bir önceki videoda videoya gidin diye o yüzden söyledim. Ee, şuraya bir not yazmak istiyorum. Arkadaşlar şu limitin değerini hesaplamıştık o videoda. Limit n giderken sonsuza k eşittir birden n'ye kadar bir bölü k eksi ln n. Bu limitin sonucunun arkadaşlar Euler mascheroni sabitine eşit olduğunu bulmuştuk. Yani bu da sıfır virgül yaklaşık beş yüz yetmiş yedi miydi? Ee, evet bu şekildeymiş. Buna eşit olduğunu bulmuştuk. Yani Euler mascheroni sabitinin sayısal değerini bulmamıştık. Ama bu dizinin alt ve, e, alt ve üstten belli oranlarda sınırlı olduğunu ve artan ve azalanlığına bakarak bir limit değerinin olduğunu ispatlayarak gitmiştik. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ifadenin eksilisine eşit. Yani bunun sonucu eksi gamma olmuş olacak. Yani Euler mascheroni sabitinin toplamsal tersi olmuş oldu. Şimdi ne yaptığımızı bir kez daha baştan bir açıklayayım. Burada bayağı karışık işlemler oldu çünkü.
Ee, şöyle yaptık baştan. De, şunu dedik, e üzeri eksi x yerine onun limitli halini yazalım dedik. Sadece limiti koyduk. Daha sonrasında Lagrange Konverjans Teoremi ya da Dominated Convergence Theorem yardımıyla limitin yerini değiştirdik ve integralin sınırındaki o sonsuzu genelleştirilmiş integral kuralları gereğince n'ye bağladık. Aynen bu şekilde. Sonrasında bir eksi e, x bölü n'ye u dedik. X yerine gerekeni yazdık. D, dx yerine gerekeni yazdık. Sınırları yazdık. Düzenledik. En son e, e, bizim elimizde şöyle bir şey kaldı. Daha sonrasında logaritmanın içinde çarpım durumu olduğunu fark ettik. Onu toplam şeklinde ayırdık ve u üzeri n eksi birleri dağıttık. Bu dağıtmanın ardından elimizde kolay bir integral kaldı. Bu sağ tarafta. Bunu hesapladık. Sol taraftaki integrali hesaplamak için de ln bir eksi u'nun kuvvet serisine ihtiyaç duyduk. Kuvvet serisini yerine yazdık. Kuvvet serisini yerine yazdıktan sonra Fubini teoremi yardımıyla integral ve serinin yerlerini değiştirdik. Yerlerini değiştirdikten sonra integral çok daha kolay bir hale geldi. İntegrali hesapladık. En son bizim elimizde şöyle bir seri kaldı. Bu serinin de limit halinde harmonik seriye eşit olacağını bulduk. Bir de en sağ tarafta o basit dediğimiz integralden gelen bir ln n ifadesi vardı. Bu ifadeyi de yerine koyduğumuzda fark ettik ki bu ifade aslında bizim Euler mascheroni sabitinin toplamsal tersiymiş deyip sonucu bitirdik. Evet, bayağı yorucuydu benim açımdan. Umarım ama anlatabilmişimdir. Ee, siz de keyif almışsınızdır. Oldukça güzel bir integraldi. Bir sonraki integral videosunda görüşelim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve size bir şeyler katmıştır bu integral. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.